Hepinize merhaba. Ben İstenci Film Prodüksiyon'dan Enes. Bugün size gimbal nedir ve nasıl kurulur kısaca göstereceğim. Şu anda benim elimde ZHIYUN Crane 2S modeli bulunuyor. Bununla göstereceğim size nasıl kuracağımızı. Bir dakika, bunun pilleri nerede? Bunun içinde pil var mıydı baba? Pil önemli. Bunda pil yok. Bana pil getirin. Öncelikle bu kısımdan pil yuvasını çıkarıyoruz. Pilleri doğru şekilde takıyoruz. Eksiye artıya dikkat ederek. Daha sonrasında pil koruma kapağımızı tekrar takıyoruz. Crane'imiz şu an çalışabilir durumda ama önce bunun bu tripodunu alt kapağına şu şekilde takacağız. Alt tripodunu taktık. Bunu takmamızın nedeni suyumuzu daha iyi bir şekilde yapabilmek için. Çünkü ayrı türlü dengesini sağlayamayız. Bunun dümdüz durması gerekiyor. Şimdi suyunu göstereceğim. Suyu yaparken önemli olan nokta zemin kesinlikle düz olmalı. Eğer zeminimiz yamuk olursa suyumuz da yamuk olur ve kameramız dengede olmaz. Bunu bu şekilde oturtuyoruz. Bunun aks kilitleri var. Birinci aks kilidini şu şekilde kilitliyoruz. İkinci aks kilidini bu şekilde kilitliyoruz ve üçüncü aks kilidini de bu şekilde açıyoruz öncelikle. Bu model diğerlerinden biraz farklı. Bu modelde kameramızı dikey formatta da çekebilmek için bağlayabiliyoruz ve o yüzden bunda ayrı bir aparat gerekiyor yatay format olabilmesi için. Önce bu kilidini çıkarıyoruz, takıyoruz ve kameramıza göre belli bir boşluk oluşturarak takıyoruz. Daha sonrasında plate dediğimiz ya da Türkçe'de kızak olarak da geçer. Bunu kameramızın altındaki vida deliğine takıyoruz. Ama tabii vidayı takmadan önce bazı lenslerimizde lensimiz yakın olabiliyor plate'e ve takacağımız zaman buraya değebiliyor. Bunun değmemesi için de şu şekilde göstereyim. Şöyle bir aparatımız var. Bu aparatı öncelikle takıyoruz. Buraya takıyoruz. Bunun üzerine kızağımızı takıyoruz. Daha sonrasındaysa bizim lens support dediğimiz, bu da vidasıdır. Bu support'u geliyoruz buraya takıyoruz ki lensimizi desteklesin ve ağırlığımızı dengelesin. Evet, şu anda gimbal'ımız kuruluma hazır. Kameramız gimbal'ımıza takılabilir vaziyette. Şöyle önce Birinci girişimizi taktık. Şimdi bunda 3 adet aksımız var. Birinci aksımız tilt, ikinci aksımız pan, üçüncü aksımızsa roll. Tilt aksımız bu kısım, yukarıya kalkan. Pan aksımız bu kısım, sağa sola giden. Roll aksımız ise böyle 360 hareketi sağlayabilen, yani roll hareketini gerçekleştiren aksımız. Öncelikle tilt aksımızın suyunu yapıyoruz. Dengede olduğundan emin oluyoruz. Bu aslında geçici bir su. Bunun esas suyunu şu şekilde yapacağız. Böyle yukarıya doğru kaldırdık. Şu anda bu dengede. Yani şu anda bizim tilt aksımız dengede. Şimdi ise roll aksımızı yapacağız. Önce kilidini söküyoruz. Sonra vidasını gevşetiyoruz ve bunu olabildiğince düz hale getiriyoruz. Evet, bu şu anda gayet düz bir şekilde duruyor. Bu çok milimetriktir. Çok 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 minimum hesaplarla yapılmalıdır. Şimdi en önemli kısma geldik. Bu kısmı çoğu insan karıştırıyor ya da kaçırıyor. Yapmamız gereken şey, önce gimbal'ımızı sağa yatırıyoruz. Bakınız sola gidiyor. Kilidimizi açtık. Çektik. Şöyle tekrardan yatırdık. Hala gidiyor. Yatırdık, gidiyor. Şu anda dengede. Kilitliyorum. Sonra sola yatırıyorum. Şu an sola gidiyor. Birazcık daha öne alacağız. Evet, şu anda gayet dengedeyiz. Sağ ve sola yatırarak makinamızın diğer yöne hareket edip etmediğini gördüğümüz zaman artık tamamen suyumuz olmuş demektir. Aks kilitlerimize dikkat edeceğiz ve gimbal'ımızı çalıştıracağız. Evet, şu anda gimbal'ımız çalışıyor. Gimbal'ımızın suyunun iyi olup olmadığını titremesinden anlayabiliriz. Makina bazen düz dururken titremiyor ancak kendini şu şekilde alt açılara getirip zorladığımız zaman titriyorsa suyumuz tam olarak olmamıştır. Ya da şöyle üst açılarda titriyorsa olmamıştır. Tekrardan yapmamız gerekir ama eğer ki titremiyorsa suyumuz tamamen olmuş demektir. Peki bu gimbal'ı neden kullanırız, nerede kullanırız? Çok ufak da ondan bahsedeyim. Gimbal bizim hareketli videolarımızı stabilize bir şekilde çekebilmemize sağlıyor. Bu konuda bize yardımcı oluyor. Şimdi bunları özellikle klipler, etkinlikler vesairelerde kullanılıyor. Ancak siz çekeceğiniz şeye göre gimbal'ınızı ayarlamalısınız. Çünkü Mesela bir 12 saatlik bir çekimde sürekli yanınızda gimbal varsa ve sürekli taşımak zorundaysanız ağır bir gimbal tercih ederseniz kendinizi çok yorarsınız ve çekiminiz de mahvolur, kendiniz de mahvolursunuz. Ona göre bir gimbal ayarlamanız gerekiyor. Daha kısa süreli ama daha etkili bir çekiminiz varsa orada da daha ağır bir gimbal tercih edebilirsiniz. Daha soft bir gimbal tercih edebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Eğer daha fazla kurmamızı istediğiniz bir setup varsa bunu da yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Hoşça kalın.